Ne yapıyoruz öncelikle? Paçalarımızı güzelce sıvıyoruz değil mi arkadaşlar? Şöyle.
Çoraplarımı
Tamam. Sonra çoraplarımızı çıkartıyoruz. Bak bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde çıkarıyoruz, tamam mı? Bu şekilde ne yaptın? Üstten çektin bu şekilde. Sonra ne yaptın? Üzerine koydun. Bu şekilde koyuyorsun. Tamam. Sonra ne yapıyoruz? Hela duasını okuyoruz. Bismillah. Ne diyoruz? Allahümme inni e'udhu bike minel hubthi vel habâith. Bu duayı okursak cinler ve şeytanlardan Allah'a sığınmış oluruz. Yani korunmuş oluruz. Tamam. Sonra ne yapıyoruz? Tuvalete sol ayakla giriyoruz. Tamam mı? Bak böyle sol ayakla giriyoruz tuvalete. Sol ayakla girmek nedir? Sünnet. Sol ayakla. Çıkarken de sağ ayakla çıkmak nedir? Yine sünnettir arkadaşlar. Çıkarken ne yapıyoruz? Gufraneke elhamdülillahillezî ezhebe annel ezâ ve afâni. Ne demek? Allah benden bu eziyeti aldın, bu sıkıntıyı giderdin, beni affeyle. Sana şükürler olsun. Tamam mı?